Zaten sensizken yalnız çıktım yollara. Bir el uzatma mesafesindeyken uçurumlar koydun arama. Gölgelere saklandın sen. Issızlığımda ıssız bıraktın beni. Çaresiz şehirlerin yalnız çocuğu oldum ben. Ben seksek atlayamadım. Ben misket oynayamadım. Çocukluğumu yaşamadığım şehirler bana artık sensizken koca bir mezar. Günleri saymadım, yoktun. Özlem kentimin adı oldu. Sense sessizliğimin şarkısı. Ve gün bittiğinde benden kalan bir harabe. Titrek, ürkek bir beden ve sensizken hapsedilmiş bir yürek. Sensiz kalamadım. Sessizliğimde boğuldum. Haykıramadım. Sen yoktun yine. Yoktun ki. Ben yollarıma adını kocaman harflerle yazamadım. Mülteci isteklerim de olmadı, isyan haykırışlarım da. Sen çaresizliğin adı sadece. Gülen yüzleri küçük çocuklarda gördüm. Ağlamaları da onda. Çünkü en yapmacık, en yapmacık gülümsemeler kimde bilir misin? Biz, kendini büyük sanan insanlarda. Onlarda sahtelik yok. Onlar olduğu gibi tertemiz, apak. Ve ben sensizken yüzlere küstüm, şarkılara küstüm. En çok da bilir misin, kendime küstüm.
Ve serseri bekleyişlerim son bulmadı hiçbir gün. Hiçbir yerde görmedim adını. Duymadım, bilmedim. Hiçbir tanıdıktan senden haber. Senden bir ses gelmedi. Ve ben bu sessiz, soğuk şehrimde yine sensiz yapayalnız isyanlar oynamaktayım. Küçüklüğümde oynayamadığım oyunlara inat. Ve şarkıların dili yok. Sessizim. En büyük operayı oynuyorum. Sensizliğimin operasını. Ve sen yoksun. Ve sensizliğe sığınıyorum. Duvarları kazıyorum.